Azal.com ismi Masude. Görüşmelerimiz kalite standartları gereği kaydedilmekte ise nasıl yardımcı olabilirim? Ee, abla ben alışveriş yapamıyorum da yardımcı olabilir misin? İsmini öğrenebilir miyim? Utku. Utku kaç yaşındasın? Bir yedi yaşındayım. Nasıl yardımcı olabilirim ben sana? Kredi kartındaki tuşlara giriyorum ama yanlış oluyor. Annem baban yok mu yanında? Hayır. <laughs> Utku kimin kredi kartını deniyorsun? Babanın kredi kartını. Babanın haberi var mı? Yok. Ee, babanın haberi olmadan kredi kartını kullanman doğru değil. İstersen babana haber ver, o şekilde yardımcı olayım ben sana, olur mu? Yardım olur. Babam annemin ciddi almaz ki, annemin hiç edilisi olmadı. Kıyamam sana ben. Annene hediye mi almak istiyorsun? Evet ona hediye almak istiyorum. Kutucuğum 18 yaşından küçük olduğum için bu alışverişi tamamlamamız doğru olmaz ama. Lütfen. Bunu doğru. Üç gün sonra annemin doğum günü var. Onu hediye mi almak istiyorum ben? Babam kızıyor bana. Hiç hediye almıyor annemi. Hay Allah. senin için ne yapabiliriz? Bir bakmak istiyorum ben. Hatta bekler misin biraz? Ama. merhaba tekrar. Ee, maalesef babanın kredi kartını kullanmak için sana yardımcı olamıyoruz. Onlarıyla Ama istersen annen almak istediğin hediyeyi sen kendi paranla alabilirsin. Bu konuda yardımcı olabilirim sana. Ama ben kendi paramı kazanmıyorum ki. Annene ne almak istiyorsun Ayakkabı almak istiyorum. O almak ayakkabının fiyatı ne kadar? 49 TL. Utkucuğum senin güzel bir yeteneğin var mı? Şiir yazabiliyor musun? Şarkı söyleyebilir misin ya da resim yapabilir misin? Hangisini daha güzel yaparsın? Resim yapabilirim. Tamam peki. Sana bir teklifimiz var o zaman. Ee, eğer bize güzel bir resim yapıp WhatsApp'tan yollarsam, bizim için yaptığım bu resmi 149 TL'ye satın alabiliriz. Böylece sen para kazanmış olursun ve annene istediğin ayakkabıyı almış olursun. Anlaştık mı? Olur. Ne resmi yapayım? En çok ne yapmak istiyorsan onu yap. Ki güzel olsun. Tamam. Yaparım. Tamam. Şimdi bu numaraya WhatsApp'tan uçlu selam yazsam yaptığım bu resmi bize WhatsApp'tan yollayabilir misin? You're the okay,